Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Babun fi fadli kıyami leyletil kadri ve beyani erce leyaliha. Fazileti hakkında kıyami leyletil kadr. Kadir gecesinde kıyam etme. Kadir gecesinde mesela ibadet yapmak, o geceyi ihya etmek ve beyani erce leyali, en fazla umut edilen leyaliha, o mesela Ramazan gecelerinden içinde en çok umut edilen hangisidir? Kesin zaten yok. Kâlallahu Teala inna enzelnahu fi leyletil kadri. Muhakkak biz Kur'an'ı indirdik fi leyletil kadir gecesinde toplu olarak levh-i mahfuzdan Beytül İzze, en aşağıdaki sema, sema dünya, yani birinci kat semaya Allahu Teala diyor biz Kur'an'ı indirdik. Kadir gecesinde levh-i mahfuzdan toplu olarak sema-i dünyaya indirmiştir. Beytül İzzet oradan mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 23 sene mesela taksit taksit inmiştir. İlâ ahir sure ve kâle Teala inna enzelnâhu ayriyeten Sure-i Duhan'da inna enzelnâhu, biz Kur'an'ı muhakkak indirdik fi leyletin mübareketin, mübarek bir gece, yine Kadir gecesidir. Yani zaman işte zamandaki olan olaylar, zamandaki olan hadiselere göre zaman kıymetlenir. Kur'an'ın inmesi demek işte Allah tarafından insanlara, kainata nur ve hidayet ve doğru yol göstermek için Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamı o gecede inmişse, o gece o mesela o olaya göre, o önemli olan mesela meseleye göre mesela kıymet alır. Yani o gecede zaman ve mekan, zaman ve mekanda olan mesela durumlar, o zaman ve mekanda olan olaylar, hadiselere göre kıymetlenir. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men kâme leyletel kadri, kim Kadir gecesini kıyam eder, yani ihya eder, imanen inanarak sevabına ve ihtisaben, onun sevabını Allah'tan umarak, gufire lehu, mağfiret edilir. Ma tekaddem, geçmiş günahların hepsi mağfiret edilir. Muttefakun aleyh. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma enne ricalen min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ashab-ı Nebi'den bazı adamlar, bazı erkekler uru gösterildiler. Yani rüya, uru leyletel kadr onlara gösterilmiş Leyletul Kadr fil menam rüyada fi sebil evahir. Ramazan'ın son 7 gününde, son 7 gecelerinde o gösterilmiş. Yani onlar öyle rüya görmüşler yani ha. Rüyada onlara öyle gösterilmiş. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurdu. Era görüyorum rüyakum sizin rüyanız kad tevataat, yani hepsi ittifak etmiş. Rüyalarınız hepsi muvafık olmuş. Fi seb'il evahir. Bakıyorum hepinizin rüyası Ramazan'ın son 7 gecesi üzerine muvafık olmuş yani. Hep bütün rüyalarınız hepsi onun üzerine birbirine uyuyor yani. Femen kana muteharriha, kim muteharri yani Kadir gecesini arıyorsa, mesela onun peşine düşüyorsa, taharri yani talep etmek, işte onu aramak, onun mesela bulmaya çalışmak, felyeteharraha onu arasın, bulmaya çalışsın fissebil evahir. İşte o Ramazan'ın son 7 gecesinde onu bulmaya çalışsın, onu arasın. Muttefakun aleyh. An Ayşe radıyallahu anha kalet kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yücaviru fil aşril evahir min Ramazan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaf ediyor. Mücaveret itikaf etmektir. Yani mescid, Allah'ın evinde mücaveret etmek. Yani mescidde kalıyordu. Fil aşril evahir son 10 gün Ramazan'ın son 10 gününde camiden ayrılmıyordu. Ve yekulu ne diyordu? Teharrav arayın. Leyletel Kadir, Kadir gecesini fil aşril evahir min Ramazan. Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Ve ana yine Ayşe annemizden radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal teharrav arayın leyletel Kadir, Kadir gecesini fil vitri tekli olan minel aşril evahir Ramazan'ın son 10 gününden tekli olan gecelerde arayın. Yani tekli olan geceler daha umut, daha çok umut veriyor yani Kadir gecesi olma ihtimali daha yüksek. Ve anha yine Ayşe annemizden radıyallahu anha kalet Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehalel aşrul evâhir min Ramazan. İzâ dehale girdiği zaman son 10 gün Ramazan son 10 günü girdiği zaman ahyel leyle geceleri ihya ediyor ve eykaza ehlehu ehlini ailesini uyandırıyor yani uykuya dalanları uyandırmış ve cedde çalışmış ve şeddel mizere mizerini bağlamış mizer. Mizer nasıl mizer? O izar yani Etek gibi yani işte alttan yine. Yani onu bağlamış ne demek yani şimdi bir insan mizarını mesela bağlar yani çok çalışır yani ha. Mesela çemirir diyor, çemirir. He? Yani alttan mesela şalvarlarını, pantolonunu çemirir yani işe girer. Bu da mizerini bağlamış yani eteğini bağlamış yani tam mesela ibadete tam soyulmuş yani ha. Yani tam ciddi bir şekilde çalışmış yani. Ha. Bazı ulemalara göre şedde mizer eteğini kapatmış yani eteğini bağlamış yani kadınlara yaklaşmamış. O manada gelir yani ha. Ve anha Ayşe annemizden radıyallahu anha kalet kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yectehidu çalışırdı fi Ramazan, Ramazan ayında ma la yectehidu fi gayri. Ma o çalışma ki la yectehidu çalışmıyordu o miktar ki başkasında çalışmadığı kadar Ramazan'da çalışıyordu. Ve fil aşr evahir minhu son 10 günde Ramazan'ın son 10 günde çalışırdı ma öyle o kadar ki la yectehidu fi gayri başkasında çalışmadığını. Demek Ramazan seyyidü şuhur şehr Ramazan. Yani ayların efendisi Ramazan'dır. Ramazan'da çalıştığı kadar diğer aylarda o kadar çalışmıyordu. Son 10 günde çalıştığı kadar diğer 10 günlerde o kadar çalışmıyordu. Evet. Ve ana yine Ayşe annemizden radıyallahu anha kalet kultu ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem eraeyte yani ahbirni bana söyle in alimtu eğer ben bilsem eyyü leyletin leyletul kadir. Yani şayet hangi gece Kadir gecesinin olduğunu bilsem yani alametlerle veyahut işte Allah-u Teala bana bildirse ki bu Kadir gecesidir ma ekulu fiha ne diyeyim? Yani Kadir gecesinin olduğunu bildim. Ne diyeyim? Yani ne dua edeyim ha? Kal dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuli de Allahümme inneke afun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi sen afu çok affedicisin, çok bağışlayıcısın, çok esirgen. Tuhibbul afu, afu da seversin, fa'fu anni. Ravat Tirmizi ve kâle hadisun hasen sahih. Babun fi fadli sivaki ve hisal fıtreti. Aslında bu da yani çok kolaydır. Ben de okuyayım. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hisal fıtrat yani fıtratın hasletleri. Hisal fıtre. Yani Allah-u Teala bizden söyle bizi fıtri olarak yarattığı bazı söyle insanların tabiatının Allah'ın hoşuna gittiği, Şeyler yani ha hisal fıtrat, fıtrat hasletleri yani bütün peygamberlerin, bütün ümmetlerin mesela yaptığı şeyler yani ha. Sadece bir ümmete has değildir yani ha. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal levla en eşşuka ala ümmeti ev alen nas. Bak levla en eşşuka, eğer meşakkat etmekten korkmasaydım bak. Yani levla mehafetu en eşşuka ala ümmeti. Ümmetimin üzerine eziyet, meşakkat etme endişesi olmasaydı ev alen nas, bir rivayette alen ümmeti, bir rivayette alen nas le emertum bisvak. Onlara emrederdim misvak kullanmayı ma'a kulli salatin, her namazla beraber, yani emri ucubi. Zaten emri sünnet emri vardır. Yani vacip kılardım. Onlara vacip kılardım. Eğer meşakkat etme korkusundan olmasaydı, yani korkuyorum ki ben onlara vacip kılayım. Onlar da bunu yapmazlar, günahkar olurlar. Onu işte yüklerini ağır etmek istemiyorum. Yani bize acımış. Yani demek ki bir insan düşünürse buradan yani kendini mecbur his eder yani ha. Her namazda kullanması yani vacip gibi, yani anlayana bu yeter yani. Anlayana yeter. Yani ve an Huzeyfe radıyallahu anhu kal kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâme minen nevm. Kâme kalktığı zaman, uyandığı zaman, minen nevm uykudan yeşusu ovalardı fahu ağzını bir sivak misvakla. Muttefak eşşavsu eddelk. Ovalamak değil mi? Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet kunna nu'idu li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sivakehu. Biz hazırlardık onun misvakini hazırlardık. Ve tahurehu su. Tahur mutahhir yani abdest suyunu hazırlardık. Fe yeb'asullah maşa. Allah-u Teala onu gönderirdi yani onu ne söyle uyandırırdı. Maşa en yeb'asu. Allah-u Teala dilediği müddette onu uyandırırdı. Yani o bütün her şeyi Allah'ın kontrolü altındaydı. Yani Allah-u Teala onu ne söyle özel eğitiyordu yani. Uyusa bile Allah-u Teala onu belli zamanda uyandırıyordu yani ha. Feyabasuna uyandırıyordu. Maşa yabasahu minel leyl. Allah'ın dilediği zamanda onu uyandırıyordu. Ha, gece yani uyanıyordu. Feyetesevveku. Misvak kullanıyordu. Yani ağzına misvak çalıyordu. Ve yeteveddehu abdest alırdı. Ve yusalli namaz kılardı geceleri. Yani o Müslüman. Enes radıyallahu anh kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eksertu aleykum fi sivak. Sizin üzerinize yani lekad eksertum yani onu çok çok size tavsiye ettim yani onu çok çok size söyledim yani ha. Yani size o konuda bayağı bir üzerine düştüm yani. Lekad eksertu aleykum.
Yani hep sizden misvak kullanmanızı talep ettim. Ve an Şureyh bin Hani kal kultu li Ayşe radıyallahu anha bi ayyi şeyin kana yebde'un nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehale beytehu kalet bisvak. Ayşe annemiz diyor ben ona sordum. Neyle, bi ayyi şey, neyle kana yebde'un nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, neyle başlardı İzâ dehale evine dahil olduğu zaman neyle başlardı? Yani ilk zaten sözlü olarak söyle besmele, selam. Fiil olarak neyle? Kalet misvak, misvakla. Eve girdiği zaman misvak, mübarek ağzına misvak çalardı, misvak kullanırdı. Ve an Ebi Musa radıyallahu anhu kal dehaltu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve tarafu sivak ala nisa, ala lisani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahil oldum. Yani onun olduğu meclise girdim. Misvakın bir ucu ala lisani, dili üzerine. Misvakın bir ucu onun dili üzerindeydi. Muttefakun aleyhi ve lafzı Müslim. An Ayşe radıyallahu anha ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal es-sivaku mitharetun femi. Misvak ağzı temizleyicidir. Merdatun Rab, Rabbi razı edicidir. Rabbin rızasına vesile oluyor ha. Merdat veya metharetun yani mastar mimi yani temizliktir. Ağız temizliğidir ve Rabbin rızasıdır. Yani Rabbin rızasına vesiledir. Ravahu Nesai ibn Huzeyme fi sahih bi esanide sahiha ve zekerel Buhari rahimehullah fi sahih hadel hadise müteallikan bi sigati cezmin ve kal fekal ve kalet Ayşe radıyallahu anha. Ve an Ayşe değil bak. Onlar an Ayşe demişler. Bu da kalet Ayşe direkt yani siga cezm talik mahzufen evvel senedi senedin başını hasfetmiş. O talik etmiş. O siga cezmle demiş kalet Ayşe. An Ayşe değil kalet Ayşe direkt. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el fıtratu hamsun ev hamsun minel fıtre. Beş şey fıtridir. Fıtrat beştir. Beş şey fıtridir. El hitan sünnet olmak. Yani bu fıtridir. Yani bütün dinlerde, bütün milletlerde, bütün ümmetlerde olmuş. Vel istihdadu sünnet olmak. Bütün ümmetlerde var. Vel istihdadu söyle etek tıraşı, etek tıraşı. Ve taklimul asfari tırnak kesmek. Taklim kesmek, asfar tırnak. Ve netful ibti netf çekmek, ibti koltuk altı. Ve kassu şaribi kas kısaltmak, şarib mesela bıyık. Muttefakun aleyh. El istihdadu halkul aneti. Halku halk etmek, tıraş etme, ane etek. Ve huve halku şari lezi işte halk etmek, tıraş etmek, eşşari lezi o kıllar ki havlel ferci. Fercin etrafındaki mesela kılları kesmek, tıraş etmek. Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşru minel fitre. 10 şey fıtridir. Kassu şaribi Ne söyle? Kas kısaltmak, şarip ne söyle? Bıyık kısaltmak. Ve i'fa'ul lihyeti. İfa bırakmak, salıvermek. En lihyeti sakalı bırakmak. Yani onu karışmamak. Ve sivaku misvak kullanmak. Ve istinşakul mai burnuna su vermek. Ve kasul asfari tırnak kesmek. Ve gasul beracimi mesela o ellerin, parmakların mesela şeyle kökleri, bercem o parmakların kökleri, o buruşuk yerler parmakların. Her bir parmakta 3 bercem vardır. Yani o buruşuk yerleri yıkamak, yani onun içine mikrop birikir, kir olur. Ve netful ibti koltuk altını çekmek ve halkul aneti etek tıraşı yapmak ve intikasul mai mesela istinca, intikas, istinca. Kâle ravi ve nesitul aşirete. Onuncusunu unuttum illa en tekunel madmede. O da belki madmede olabilir. Kâle Veki ve huve ahadu ruvati. İmam Veki bu hadisin ravilerinden birisi demiş intikasul mai ne demek? Yani istinca demektir. O Müslim. El beracim bil ba'il muvahhade vel cim ve hiye ukadul asabi. Parmakların ukdeleri, yani o mesela her bir parmakta 3 ukde var değil mi? Ukde o mesela eklemleri,
Eklem yerleri. Eklem yerleri.
Eklem yerleri. Ve i'fa'ul lihyeti ma'nehu la yakussu minha şey'en. İ'fa'ul yani la yakussu kesmiyor. Minha lihiyetten bir şey kesmiyor. Yani onu mesela tıraş etmiyor. Ve an İbn Ömer radıyallahu anh Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal ahfu şaribe, ahfu kazın şaribe ahfu yani şey kazın yani demek kısaltın yani ha. Şarib bıyığı ve aful liha. Lihyeyi affedin. Yani ne? Yani bırakın yani karışmayın yani ha. Lihye yani sakalı mesela bırakın. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.